Evet, kanalıma hoş geldiniz. Derseniz bugün ne yapacağız? Bugün maskemiz şeffaflaşana kadar ders çalışacağız. Bu bir gece çalışması olacak. Bu arada duştan çıktım, saçım yaş yani hala. O yüzden böyle şekilsiz, kabarık şöyle falan duruyor. Ama bigudi takamam çünkü maske yapacağız. O şekilde. Şimdi videomuza geçelim hayatım. Hemen banyoya. Evet, şimdi geldik banyoya. Saçıma şunu mu taksam ama saçımın kuruması da lazım. Çünkü banyo yaptım. Yoksa şöyle minik tokalar mı? Deneyelim. Şunu bir şuraya asayım. Böyle oldu bu. Beğenmedim. İnek gibi oldu. Bu arada inekleri severim. Ben bunu takacağız. Bu. Şöyle ayıcıklı. <clears throat> Takalım. Bu arada ben bunu çok gereksiz bulan bir şeydim. Bir şeydim derken biriydim. Ama gerekliymiş. Özellikle bilek kısımlarındaki. Çünkü kışın buradan akıyor. Nefret bir şey. Neyse. Yapalım. Bu arada benim şöyle bir kutum var. Bunda maskelerim falan var. Bayağısını yaptım geçen hafta. Şu an elimde 4 tane mi 5 tane mi ne var? Bir şöyle dudak gözaltı maskesi. Göstermiştim bunu galiba. Birisi şu markanın. Bu markaya bayılıyorum. Çok güzel. Cildinize çok güzel parlaklık veriyor. Biri şu B Beauty'nin. Birisi işte bugün yapacak olduğumuz şeffaflaşan maske. Kolajen maskesiymiş bu. Güzel olduğunu düşünüyorum hayatım. Bakalım birlikte inceleyeceğiz. Zaten bu aralar şeffaflaşan maskeler moda oldu bir. Anlamadım. Kore'de yapılmış Kore şeyleri zaten çok hoşuma gidiyor benim. Bilmiyorum neden. Öyle. İçeriğindeki kolajen cilt elastiklerini artırarak cildin daha canlı görünmesini sağlar. Cilt üzerinde oluşan kırışıklık görünümüne engel kırışıklık. Bende yok ki. <laughs> Neyse. Daha genç bir Türkçe gitti. Kullanım paketten iki ayrı yaprağı çıkartın. Burası ayrı çıkacak, burası ayrı çıkacak hayatım. Her bir yaprağı yüzünüze yerleştirin. Daha rahat bir pozisyonda yaklaşık 40 dakika dinlenin. Biz ders çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Maske... Tamam. Şöyle sıvısını aşağı ittirelim ve derse geçeceğiz artık. Geç oldu saatlerimiz bu arada 8 falan. Bunun bir de bu maske 5-6 saatte şeffaflaşıyormuş. Umarım o kadar uzun sürmez. Çünkü ben 5-6 saat, şu an saat 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2'de yatamam yani. Yani çok geç. Zaten bugün erken uyandım sınavım için. Geç yatarsam olmaz. Hani uykum var. Neyse şunu şimdi şu şekil. Ah! Kutup ayısı. Saçım hala yaş uçları falan. Neyse o kadar gösterme çabasına gireyim. Daha yeni çıktım. Vlog çekmek aklıma geldi. O yüzden hemen çekiyorum bu şekilde.
Ay, bu elde kayma hissini sevmiyorum da pek. Pek sevmiyorum o görüntüyü. Ay, öcü gibi kız. Bak. Bak. Ay, oraya değme. Mikrop mikrop. Çok cıllık cıllık bir yapısı var. O yüzden korkuyorum ben böyle düşer müşer. İnşallah yüzüme tam oturur. Göz kısımlarını da mı yapıştırıyormuşuz biz bunu? Abi ben yapıştıramam. Onları göz altımıza yapıştırırız olmazsa. Sonuçta orası da göz. Şuraları çıkartıyorum. Hadi artık. Ya bu çok hızlandıracağım galiba buraları. Bunu alacağız. Çok şükür. Hazırsın. Bu böyle olmamalıydı. Öcüye benzedim. Biliyorum hoş durmuyor. Size güzel bir çekim yapmaya çalışıyorum. Ne kadar güzel olduğu aşikar bu şekilde. Bir yapısı var hayatım. Şu göze konulan kısımlarını ben göz altıma sokuyorum. Sokuyorum. Ben ay korkunç. Neyse şimdi çay içeceğiz. Konuşmam bir tık garip olabilir çünkü maske henüz tam oturmadı. O şekilde sizi şuraya koyuyorum. Ay kahve gözünüze girdi. Evin her tarafından kahve çıkması hakkında ne düşünüyorsunuz? Burada kupam yok galiba. Bir tane kupa alıp gelelim, bir Beşiktaşlı kareli kareli. Bir dakika geliyorum. <clears throat> Aldım. Bardağım bu. Üstümle bu uydu çünkü. Teşekkürler. Ya çok mu konuşuyorum ben? Burası hemen oturmadı. Evet Rüyacığım, bu çay sana gelsin. Eminim şu an beni izlerken sen de içiyorsun. Eminim. Çayımızı koyuyoruz. Şu çayı babam buraya kadar dolduruyor yani. Gerçekten çok aşırı dolduruyor. Ne gerek var? Ben normalde biraz da ılık... Ay dökmüşüm. Şimdi çayımıza pipet koyacağız. Cam pipet candır. Teşekkürler. Hadi. Hadi deli oğlan. Hadi benime dolan. Hele bir öp bakalım. Kızı şu an ben bile kendimi öpemem yani. Neyse. Gidelim. Evet ben şimdi odama geldim. Çayımı getirdim. Şimdi bu yaptığımız AYT deneme sınavının analizini yapacağım. O şekilde şurada bunun analiz şeyini açmıştım. Bu şekilde bunu yapacağım hayatım. Sizi de bir yere sabitleyeceğim. Şurası galiba. <laughs> Bilmiyorum artık. Ya da yatağa.
Evet, ben denememin analiz şeyini yapıyordum. Yapıyorum hala. Matematik kısmı bitti. Şimdi de fen kısmına geçtim. Biraz uzun sürdü. Bunu anlayabilirsiniz. Çünkü maskemin çene kısmı şeffaflaştı bile. Yani darısı buraları olsun. Çünkü ben çok fazla ders çalışasım yok. Ben çok fazla ders çalışasım yok. Anladın sen. Öyle yani. Burası bayağı şeffaflaştı. Bu arada maske cildinizde güzel duruyor. Yani gitgide daha da oturuyor. Ve yapış yapış değil. Çok güzel ama buz gibi. Buz gibi. Saçım da kurudu bu arada neredeyse. O yüzden aslan yelesi gibi duruyor olabilir. <laughs> Neyse. Konuşup neyse demem yok mu? Ya görmekte de zorlanıyorum. Gözlüğümü de takamadım. Şu olunca yapacak bir şey yok. Senin için. Evet, her şey senin için. Sen beni izle diye. <laughs> Allah'ım. Neyse, devam edelim. Şimdi de fen kısmına geçtim. Onların analizini falan yapacağım. İşte yanlışlarımı dinliyorum. Daha o konuya gelmediysem mesela kimyada organik falan şöyle turuncu bir işaret koyuyorum. Şöyle sorun görmediler. Şöyle. Hani onları denemeye açtıkça tekrardan dönmek için o şekilde bir şey yapıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ama buraları çekmeyeceğim çünkü deminden beri aynı şeyin sadece farklı dersini yaptığım için fazla uzun olmasın gerek yok. Editlemek zor oluyor. Devam. Ders çalışırken fark ettim. Bayağı bir şeffaflaştı alnımda. Sadece şurada bunu sonradan eklediğim için burası kalmış. Saatlerimiz 9.30. Devam.
Hala fen kısmındayım. 40 soru olunca kutup ayısına döndüm resmen. Ben kimyadaki yanlışlarıma bakıyordum ama artık beni rahatsız etmeye başladı. Çok kurudu yani, yapıştı bak. O yüzden çıkartacağım. Devam edeceğim. Baksana nasıl yapıştı. İkisi bir oldu artık. Şuna bak. Öcü gibi duruyor kız. Ay. Ama bir şey diyeyim. Bayağı güzel, nemli, dolgun bir his bırakıyor bak. Önemli. Ben 2-3 saat içinde şeffaflaştı bu arada. Bir şekilde.